Bu nasıl olur? Sizi daha kalabalık bekliyorduk Claudius.
Öyle mi Nikitas? Adamlarımı feda ettim. Osman'ı püskürtmek için. Mudurnu'yu korumak için. Anlatabildim mi? Osman'ın hedefi burası. Bugün onu püskürttüm ama yarın yine gelecek.
Mudurnu'yu bu halde savunmamız çok zor.
Savunacaksınız. Kadın, çocuk, yaşlı. Herkes silahlanacak. Mudurnu'yu vermeyeceğiz. Osman'ın her adımını bana bildiren bir casusum var içeride. Planlarını öğrenip tedbirimizi alacağız.